Her şey kaçtı BOĞAZ. Denizde foto çekerler.
Ben dolaştım.
Valla açıldı.
Ama
20 dakikaya düşürelim de.
Ama
Fotojenik ol.
Evet, bir elveda mesajı alalım.
Evet. Sabah başladığımız Çanakkale maceramız yavaş yavaş sona ermekte.
Kurtarıcınızı da alalım.
Gel hocam.
Evet, sabah arkadaşımızın cüzdanını bulan arkadaş.
Evet. Artık kurtarıcı da bir kurtarıcı bekliyor. Video çek. <laughs> Evet, artık karşı tarafa geçip Ankara'ya doğru yol alacağız.
Teşekkür ederiz Şemsettin Bey bu güzel yolculuk için. Evet Şemsettin Bey. Buyurun. Bizi bir zahmet. Uzaktan.
Evet Mustafa. Biraz önce de senin de söylemiş olduğun gibi Çanakkale yolculuğumuz bitmek üzere. Son görüşlerini alayım. Evet, gerçekten her şey tadında güzeldir. Bence üzgün olmana gerek yok. Yerinde başladı, yerinde bitti. İnan biraz daha uzasaydı gitmek için sabırsızlanabilirdim.
Biraz daha burada durursak batıl olmaz.
Tabii.
Nasıl
Biraz daha burada dursaydın artık çoluk çoluk çocuk özlemi biraz daha fazlalaşacaktı, değil mi dostum?
güzel kardeşim.
Yani bu işler böyle. Sene, hocam ya.
Korkma, utanma kameradan. Tamam.
<laughs>
Öyle şey tamam. Tamam Şemsettin Bey, kapatabilirsin.
Tamam.
İlahi çekerken.